Efendim, Türkiye'de kahve tüketimiyle ilgili bir anket yapıldı. Sonuçlar biraz ezberleri bozacak. Özellikle benim gibi Türk kahvesini sevenler için biraz üzücü diyebiliriz. Aslında biz Türk kahvesi daha çok tercih edilir diye biliyorduk ancak filtre kahve ön plana çıktı. TRT Haber ekibi de vatandaşa mikrofon uzattı. Kahve tercihlerini ve nedenini sordu.
Sade, orta ya da şekerli. 40 yıl hatırı olan bol köpüklü enfes Türk kahvesi. Şimdilerde ise tahtını bir başka kahveye bırakıyor.
Türk kahvesi yüzyıllardır sohbetlerimize eşlik etti. Türk halkının vazgeçilmezi oldu. Ancak son yıllarda popüler kültürün de etkisiyle tahtı sallantıda. Zira yapılan araştırmalar Türk kahvesinin yerini artık filtre kahvenin aldığını gösteriyor.
Bayılırım. Günde 5-6 bardak en az yani. Bir de öğrenci olduğum için daha çok içiyorum.
1100 kişiyle yapılan ankete göre kahveseverlerin %54,3'ü filtre kahve, %45,7'si Türk kahvesi tüketiyor.
Türk kahvesi mi, filtre kahve mi?
Filtre kahve.
Peki neden?
Uyanmam için en iyi filtre kahve diye düşünüyorum. Yani beni uyandıran, kendime getiren
Günde kaç tane içersiniz?
bir büyük kupa. Sabahları.
Her ne kadar filtre kahve popüler olsa da müdavimleri Türk kahvesinden vazgeçmiyor.
İçiyorum, içmiyor değilim. Ama sorsanız iki kahve var burada. Türk kahvesi, filtre kahve. Tercih her zaman Türk kahvesidir.
Birçok kişi de Türk kahvesinin bir gelenek olduğunu ve unutulmaması gerektiğini savunuyor.
Türk kahvesi bizim eskiden beri bir geleneğimiz olduğu için ben de kendi geleneğimi devam ettirmek adına Türk kahvesi içmeyi tercih ederim her zaman.
Ankete göre kahveseverlerin %62'si kahvesini evde, %38'i ise dışarıda içmeyi tercih ediyor.